Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bu videomuzda Cuhadaroğlu Metal Sanayi ve Pazarlama A Ş ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi şirketin son on bir Aralık Cuma günü itibariyle kapanış değeri yedi otuz iki seviyelerinden gerçekleşmişti. Gün içi rakamlarına baktığımızda seksen milyon yaklaşık olarak bir işlem hacmi gerçekleşti. on iki aylık dönemde geçmişe doğru bir yetmiş bir en düşük gördüğü seviye, bir yedi elli sekizde en yüksek seviye. Biraz sonra geçmiş dönemde bu yedi elli sekiz seviyesini de geçtiğimiz Ekim ayının sonunda yaptığı bir iş anlaşması ile alakalı meydana gelen hareketle e, oluşmuştu. Bununla ilgili yine diğer projeleri, geçmişte yaptığı projeler, e, halen devam eden projeleri yine mevcut. Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım genel olarak. Fiyat kazanç oranı otuz üç elli bir, e, piyasa değerinin defter değerine oranı üç sıfır dokuz. Mevcut şartlarda piyasa değeri de beş yüz yirmi bir milyon civarında görülüyor. En son net karı da on dört milyon iki yüz kırk dört bin lira ana ortaklık karı olarak açıklanmıştı. Şimdi e, projeler dedik ve iş anlaşması neydi onu bir hatırlayalım. Geçtiğimiz e, otuz Ekim tarihinde imzalanan bir iş anlaşması vardı. Şirketin bağlı ortaklığı yirmi bir nokta sekiz milyon euroluk bir sözleşme imzaladı. Cuhadaroğlu Metal Sanayi Cusan bağlı ortaklığı Cuhadaroğlu Alüminyum Sanayi ve Ticaret A Ş'nin Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş ile Ziraat Bankası Projesi Podyum Cepheleri Projesi kapsamında cephe işlerinin yapımına yönelik sözleşme imzalamıştı. Bununla birlikte hissede bir hareket görülmüştü o dönemde hatırladığınız üzere. Diğer projeler şöyle tek tek saymayan birçok proje mevcut, geçmişte yapılmış olan ve günümüzde de devam eden projeler var. Konut alanında, hava alanlarında, stadyumda, stadyumlarda, yurt dışında, hastanelerde, yine otellerde projeler mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi bu projelerin önemi nedir? Şimdi ne diyoruz? Şirketlerin yapıları, projeleri, potansiyelleri, finansal görüntüleri, bunlar değerlendirilmesi gereken hususlar bana göre tasarrufta bulunurken. Şimdi rakamlara bir bakalım. iki bin yirmi yılı dokuz aylık dönemi ile alakalı rakamları vermeye çalışayım size. Net satışlar kısmında iki bin yirminin dokuz aylık döneminde iki yüz otuz yedi milyon altı yüz altmış bin liralık bir rakam görünüyor. iki yüz elli bir milyon yüz kırk üç bin lira bir önceki yılın aynı döneminde. Burada bir azalış söz konusu. Yaklaşık yüzde beş oranında, beş otuz yedi oranında bir azalma söz konusu. Buna karşılık olarak brüt karda bir artış var. kırk milyondan, yuvarlak rakamları veriyorum yine, elli üç milyona yükselmiş bir rakam. Faaliyet karında on iki milyondan yirmi altı milyona yükselmiş bir rakam. Faiz amortisman vergi öncesi kar FAVÖK'te yirmi milyondan otuz dört milyona yükselmiş bir durum söz konusu. Yine net dönem e, karı da dokuz milyondan on bir milyona, ana ortaklık payı da on milyondan on dört milyona yükseliş göstermiş net satışlardaki azalmaya rağmen. Toplam varlıklarda bir artış söz konusu yine üç yüz iki milyondan üç yüz elli iki milyona yüzde on altı virgül elli beşlik bir yükseliş var. Toplam yükümlülükler yüz kırk iki milyondan yüz seksen bir milyona, öz kaynaklarda yüz altmış milyondan yüz yetmiş bir milyona yükselmiş olarak görünüyor. Ana ortaklığa ait öz kaynaklarda yüz elli dört milyondan yüz altmış sekiz milyona yükselmiş. Burada borçlar kısmında da bir artış söz konusu. dokuz milyondan kırk dört milyona yükselmiş bir görüntü söz konusu. Şimdi bunun değerlendirmesi var. Bunu da şöyle açıklamaya çalışalım. iki bin yirmi yılının e, Ocak ve Eylül döneminde, şimdi değerli arkadaşlar burada e, cusan genel itibariyle Cuhadaroğlu Metal Sanayi yurt dışına ağırlık vermiş görünüyor. Rakamlara da birazdan e, yine açıklayarak bakacağız. E, İnşaat sektöründe yaşanan olumsuzluklar ve ülkedeki kur dalgalanmalarının yol açtığı riskleri bertaraf etmek için ihracatını arttırmayı hedeflemiş ve bu doğrultuda da pazarlama çalışmalarına başlamış. Nitekim iki bin yirmi yılının ilk dokuz aylık döneminde gerçekleşen ihracat tutarı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dört virgül sıfır üç artış göstererek yüz otuz virgül sekiz milyon liraya yükselmiş. Satışlar içerisindeki ihracat payı da iki bin yirmi yılının ilk dokuz aylık döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuzluk bir artış göstermiş. Cuhadaroğlu Metal Sanayi burada kendine göre bir strateji belirlemiş görünüyor, yurt dışı e, pazarını arttırarak değerli dostlar. Şimdi e, yuvarlak rakam, rakamlarla e, baktığımızda biraz önce zaten bu rakamları açıklamıştık. Tekrar e, okumaya gerek yok. Burada e, vermediğimiz e, rakamlar aktif büyüklük ile alakalı bakabiliriz. Bir önceki aynı yılın aynı dönemine göre şimdi üç yüz elli iki virgül sekiz milyon olarak görünüyor. Şirketin aktif büyüklüğü iki bin yirmi yılının ilk dokuz aylık döneminde, bu iki bin on dokuz yılında üç yüz iki milyon. Yani rakamlarda bir e, iyileşme e, görünüyor. Baktığınızda iki bin on dokuz yılı aynı dönemiyle karşılaştırdığınızda bir iyileşme göze çarpıyor değerli arkadaşlar.
Şimdi şöyle e, bakacağımız konular e, yine devam edelim. Burada Ar Ge çalışmaları devam ediyor. İşi e, mevcut faaliyetleri ile alakalı geliştirme çalışmalarına devam ediyor e, Cuhadaroğlu Metal Sanayi. Vereceğim. Onların da ana e, şeylerine bakalım değerli arkadaşlar. Şöyle faaliyet konusuna baktığımızda alüminyum, çelik ve diğer mamullerden e, akla gelebilecek birçok üründe tek tek sayarak e, zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi birçok alan var. Burada e, cephe ve çatı kaplamaları genel olarak göze çarpan e, ama birçok e, üründe geliştirerek faaliyetlerine devam ediyor. İthalat ve ihracat e, yapabilir. Şirketin faaliyet konusu arasında e, bunlar da mevcut ki ihracat konusunu <clears throat> özür dilerim arttırmış olarak görünüyor. <clears throat> Pardon. yetmiş bir milyon iki yüz elli bin lira ödenmiş çıkarılmış sermayesi üç yüz milyon T L'de kayıtlı sermaye tavanı mevcut Cuhadaroğlu Metal Sanayi'nin. Ortaklık yapısına baktığımızda yüzde otuz iki virgül dört, yine aynı oranda yüzde otuz iki virgül dört iki ana ortak e, söz konusu. Halil Necat Cuhadaroğlu ve Murat Ruhi Cuhadaroğlu şirkette aynı oranda paya sahipler. Sevim Cuhadaroğlu yüzde dokuz virgül yirmi dört, yüzde yirmi beş virgül doksan altıda halka açık kısım olarak görünmekte. Bağlı ortaklığı Cuhadaroğlu Alüminyum Sanayi, videonun başında da bahsetmiştik. E, bu yolla Ziraat Bankası'nın podyum projeleri e, anlaşmasını yapmışlardı. Değerli dostlar, şimdi vereceğimiz genel olarak bilgiler bu kadar. Toparlayacak olursak Cuhadaroğlu Metal Sanayi'nin e, bir strateji e, değiştirerek yurt dışı e, pazarına ağırlık verdiğini, ihracatını arttırdığını, e, bu yönde çalışmalarının olduğunu görüyoruz. Yine rakamsal olarak iki bin on dokuz yılına göre bir iyileşme söz konusu olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle e, hissenin de yeni iş ilişkileri, projelere duyarlı olarak hareket ettiğini, e, bu tarz haberlerle birlikte sert yükselişler gösterebildiğini görüyoruz. Tabi aynı zamanda sert yükselişler sonrasında da e, yine sert düşüşler olabileceğini de unutmamak gerekiyor ki nitekim hisse hareketlerine baktığımızda şöyle bakınız, yirmi Ağustos tarihinde üç seksen beş seviyelerinden yirmi yedi Ağustos'a kadar beş seksen altı seviyelerine yükselmiş bir durum söz konusu. Yine on iki Ekim tarihinde beş seksen iki, bu tarihlerde Bu Ziraat Bankası ile olan e, anlaşmanın, e, görüşmenin daha doğrusu e, yapıldığını, olumlu ilerlediği belirtilmişti. Bunun üzerine hissede bir hareket meydana gelmişti. Daha sonrasında yedi otuz dört seviyelerine kadar yükselmişti hisse anlaşmadan önce. Daha sonrasında genel olarak borsada meydana gelen düşüşle beraber o da ayak uydurmuştu. Bu tarz hareketleri e, olabiliyor bazen. Daha sonrasında haberin gelmesiyle birlikte de tekrar sert bir yükseliş göstererek yatay bir yükseliş görüntüsü sergiliyor mevcut durumda. Evet değerli arkadaşlar, herkese bol kazançlar diliyorum. Cusan ile ilgili e, vereceğimiz bilgiler şu an için bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.